Koronavirüs olaylarına ilişkin ne yapmalıdır okullar? Projeler ortaya koymalıdır. Toplumu yönlendirmelidir. Mesela ne yapmalıdır? İşte e, örneğin virüs e, virüse karşı aşı geliştirebilmelidir. Örneğin e, virüse karşı bireyler kendini nasıl koruyabilmelidir? Projeler ortaya koymalıdır. Bakın hep ne var? Toplumla ilgili çalışmalar var. Yeniden kurmacılık eğitim felsefesinde. Diyelim ki mesela Çukurova Üniversitesi'ni düşünün. Çukurova Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi var. Bu Ziraat Fakültesi tarımla ilgili topluma gerekli bilgilendirmeyi vermeli, yönlendirmeli, toplumsal değişimi ve reformu sağlamalıdır. Toplumsal değişim ve reform gibi kavramları gördüğümüzde de yeniden kurmacılık eğitim felsefesine gideceğiz sevgili arkadaşlar. Peki ağırlıklı olarak sordukları eğitim felsefeleri nelerdir değerli arkadaşlarım? Bunlar e, esasicilik ve ilerlemecilik. En çok ilerlemecilikten sordular. İkinci sırada esasicilikten geldi. Yeniden kurmacılıktan bir defa sordular. Daimicilikten de bir defa sordular sevgili arkadaşlarım. Peki şimdi ben size e, soru, çıkmış sınav soruları ile ilgili birkaç e, soru okumak istiyorum değerli arkadaşlar. <clears throat> Hatta direkt yansıtarak e, seçenekleri de gösterip sizden cevap almaya çalışayım. Değerli arkadaşlar, soru çözümünü de burada yapmış oluruz bu konuyla ilgili. Evet. Biraz böyle <clears throat> zor şartlar altında oluyor ama yine de bakalım şöyle değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi öğretim programı geliştirmede eğitim felsefesinin temel işlevlerinden birini vurgulamaktadır? Adana, kazanımlarla girişimci ve üretken bireylerin yetiştirilmesi. Arkadaşlar girişimci ve üretken bireyler yetiştirmek hangi temelle ilgili? Ekonomik temelle ilgili değil mi? Peki Bolu, kazanımların iç ve dış tutarlılığını denetleme. Arkadaşlar tutarlılığı gördüğümüzde biz felsefeye gidecek miyiz? Evet, gideceğiz. Neden gideceğiz? Çünkü bir felsefeniz var ise bakışı, bakış açınız ve duruşunuz bellidir. O yüzden tutarlılığı sağlama felsefeyle mümkündür. O yüzden cevap Bolu. Peki Ceyhan'a bakalım. Kazanımların öğrenci düzeyine uygunluğunu kontrol etme. Arkadaşlar kazanımlar öğrenci düzeyine uygun mu? Yani gelişim psikolojisini burada ifade etmiyorum. Evet, o yüzden de cevap, e, Ceyhan olmaz. Denizli, topluma uyumlu bireylerin yetiştirmesi yine toplumsal temelle ilgilidir. Edirne, geçmiş programları inceleme neyle ilgilidir? Geçmiş programların incelenmesi ise tarihsel temelle ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Peki gelelim bir diğer soruya. Şimdi Şu öncüller hangi temellerle ilgilidir? Birinci öncül öğrencilerin kendilerini gerçekleştirmelerini temele almak. Bireysel de olabilir, psikolojik de olabilir dediniz. Seçenekler kalsın. İkinci öncül öğrencinin içinde bulunduğu dönemi göz önünde bulundurarak yöntem teknik belirlemek. Bakın dönemden bahsediyor. Yaş diliminden bahsediyor. Psikoloji biliminden bahsediyor değil mi? O yüzden ikinci öncül ne olacak? Psikoloji olacak. Üçüncü öncüle geldik. Hedefleri önem sırasına koymak. Neyle ilişkilendirilecek? Felsefeniz sizin ilerlemecilikse ne önemli? Öğrenci önemli. O yüzden de önem sırasına koymak felsefeyle ilişkilidir. Bir diğer öncüle geldiğimizde bireylerin topluma uyumunu kolaylaştırmak toplumsal temelle ilgilidir. Yani cevabımız Denizli seçeneği oluyor. Birinci öncülde öğrencilerin kendilerini gerçekleştirmelerini temel almak. Bireyin ilgi ve ihtiyacı ya da kendini gerçekleştirmesi bireysel temelle ilişkilendirilir. Bu arada biraz önce e, felsefelerde esasicilikte değerli arkadaşlar ezber ve sıkı disiplin önemlidir. Onu ifade ettik ama yazmadık. Aklınızda bulunsun. Ezberi ve disiplini gördüğünüzde, konuların ezberlenmesini gördüğünüzde değerli arkadaşlar esasiciliğe gideceksiniz. Bir diğer soru. Bir ülkede uygulanmakta olan öğretim programı temel eserlerin incelenmesi esasına dayanmaktayken bunun yerine öğrencilerin hazır bulunuşları, ilgili, ilgileri ve ihtiyaçları esas alınarak programın öğelerinin belirlendiği yeni bir program anlayışına geçiş yapılmıştır. Bu anlayış değişikliği aşağıdaki program geliştirme temellerinden hangisiyle en fazla ilgilidir? Bakın geçen temelleri anlatırken ifade ettik. Ne diyor burada? Anlayış değişikliğini vurguluyor değerli arkadaşlar. Yani bir eğitime bakış açısının değişmesini vurguluyor. O yüzden hangi temelle ilişkilendirilecek? Felsefi temelle ilişkilendirilecek. Zaten bizim ülkemizden bahsediyor burada. Yani bir ülkede uygulanan öğretim programı bakın temel eserlerin incelenmesi esasına dayanmaktayken, yani esasicilik iken bunun yerine öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarının hazır bulunuşunun göz önüne alındığı yeni bir program anlayışına geçiş yapılmıştır. Anlayış değişikliği dediği için felsefeyle ilişkilendireceğiz. Eğer şöyle deseydi, masa başında program geliştirme uzmanları bireylerin hazır bulunuşluğunu göz önüne alarak bir program tasarlamıştır. Hangi temelle ilişkilendireceğiz? O zaman giderseniz psikolojik temeli işaretlersiniz. Büyüme, olgunlaşma, hazır bulunuşluk denildiğinde psikolojik temel. Ama eğitim sisteminin toptan değişmesini vurguladığında felsefi temele gideceğiz değerli arkadaşlar. Peki geldik bir diğer soruya. Diyor ki bir öğretmen gözlem yapmak amacıyla A ve B şubelerinde bulunmuştur. Bu aday öğretmen A şubesindeki öğretmenin öğrencilerini Sizler bu okul sayesinde hayata hazırlanıyorsunuz. Okulumuzda kültürel mirasımızı içselleştirin. Değişmeyen evrensel bir eğitimle klasik eserler okumaya ağırlık vererek zihninizi geliştirin. Arkadaşlar değişmeyen evrensel eğitim ve klasik eserler denildiğinde direkt daimiciliğe gideceğiz. Burada kültür kavramı geçiyor ama kültür derken burada daha çok dünyaya mad-, dünyaya mal olmuş maddi ve manevi değerleri düşünün. düşünün. Ulusal kültür vurgulandığında ve o yönde işte ulusal kültürü öğretirken ezber, disiplin kullanılmıştır dese esasiciliğe gideriz. Burada ama ağırlık daimicilik diyerek yönlendirdiğine tanık olmuştur. B şubesindeki öğretmenin ise teknolojiyi ile teknoloji ilerliyor, dünya değişiyor, toplumumuz bu değişimin gerisinde kalmamalıdır. Sizler toplumumuzun değişmesine temel sorumluluk olan alan reform yanlısı bireyler olacaksınız dediğini not etmiştir. Toplumsal değişim ve reform kavramlarını gördüğümüzde yeniden kurmacılığa gideceğiz. Yani ne olacak cevabımız? Daimicilik ve yeniden kurmacılık olacak sevgili arkadaşlar. Peki şimdi birkaç tane de eğitim felsefesiyle ilgili soru okuyacağım. Sizi bekletiyorum değerli arkadaşlarım. Bakın bazı sorularda daimicilik ve esasiciliği e, hemen ayırt edemeyebilirsiniz. Anahtar kelimelerini verecek size. O şekilde ayırt edeceğiz değerli arkadaşlar. Mesela bir diğer soru. Eğitimin amacı özgürlüklerin artmasına oda-, e, odaklayan ve öğrencilerin kendi değerler sistemini özgürce geliştirebilmelerini savunan, bakın bir bireyin kendi değerler sistemini geliştirmesinden bahsediyor. Ne diyeceğiz? Varoluşçuluk diyeceğiz. Ama deseydi ki e, dünyaya mal olmuş değerler bireylere aktarılıyor, aktarılmalıdır. O zaman da idealist felsefeye gidecektik değerli arkadaşlarım. Bu arada şimdi biraz önce bir eşleştirme yapmıştık. Pire yedi diye değerli arkadaşlar. Şimdi orada mesela <clears throat> idealizm örneğin önce esasiciliği sonra daimiciliği etkiliyor dedik. Realizm önce daimiciliği sonra esasiciliği etkiliyor dedik. Sorulursa eşleştirme sorusu böyle değerlendirin. Aksi durumda birebir idealizm eşittir real, şey, idealizm eşittir esasicilik demeyin. Bakıldığında çünkü idealizm daha çok daimicilikle realizm daha çok esasicilikle böyle daha yakın gibi duruyor ama değerli arkadaşlar hayır. Yani idealizm öncelikli olarak esasiciliği, realizm öncelikli olarak daimiciliği etkilemiştir şeklinde düşünün. Temel felsefeleri ayrı şemanıza kodlayın, eğitim felsefelerini ayrı şemanıza kodlayın. Birebir eşittir demeyin, yoksa soruları yanlış yaparsınız değerli arkadaşlarım. Peki. Bir diğer soru.
Bakın Gürcan öğretmen öğrenme öğretme sürecinde geçmiş konuları tekrar ederek öğrenmenin önemini sık sık vurgular. Arkadaşlar geçmiş konuları tekrar etmek daimicilikte de var, esasicilikte de var. Şimdi devam ediyor. En doğru ve gerçekçi bilgilerin geçmiş konulara bağlı kalınarak öğrenileceğini söyler. Geçmişe bağlılık yine her ikisinde de var. Bakın soruyu şu anda ayırt edemiyoruz ama birazdan ayırt edici noktayı verecek. Aynı zamanda sınıftaki tek otoritenin kendisi olduğunu da öğrencilere hissettirmekten çekinmez. Bakın otoriteyi vurguladı. Neye gideceğiz? Otoritenin ön planda olduğu eğitim felsefesi esasicilik, o yüzden de cevap Ceyhan. Geldik bir diğer soruya. Öncüllere bakalım. Öğrencilerin doğuştan boş levha olduğunu kabul etmek ve disiplinli çalışmayı önemsemek. Disiplini gördük. Ne diyeceğiz? Esasicilik. İkinci öncül, öğrencinin süreçte aktif yaşayarak yaşayarak öğrenmelerini, yaparak yaşayarak öğrenmelerini sağlamak. Ne diyeceğiz? Yaparak yaşayarak öğrenme ve öğrenci merkezli anlayış, ilerlemecilik. Üçüncü öncül, entelektüel bireyleri yetiştirmek için klasik eserleri okutmak. Neye gideceğiz? Daimiciliğe gideceğiz. Klasik eserler. Dördüncü öncül, okul ile toplumun yapılandırılabileceğini benimsemek. Yani okul ve toplum denildiğinde zaten direkt yeniden kurmacılığa gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, okulun toplumu değiştirmesi ve yönlendirmesi var. O yüzden de cevabımız Denizli seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Peki. Geldik bir diğer soruya. Geçen hafta da bunu ben paylaşmıştım. Bir dersin öğretim programının geliştirilmesi sırasında Bandura'nın öğrenme kuramından esinlenerek öğrencilerin örnek davranışlar görmelerini sağlamak amacıyla programın öğrenme öğretme sürecinde video filmlerin hazırlanmasına yer verilmesi aşağıdaki kuramsal temellerden hangisinin kapsamına girer? Burada çeldirici ne? Sosyal temel olur. Evet, Bandura'da sosyal öğrenme var. Toplumsal temalar da öğretilebilir ama bir kuram kapsamında öğretildiği için kuramlar psikoloji biliminin kapsamında ele alınır. O yüzden de psikolojik temelle ilişkilendireceğiz. Ama burada Bandura'dan bahsetmese, toplumun değerleri çocuklara toplumda uygun modeller sunularak anlatılıyor dese sosyal temelle ilişkilendiririz. Ama bunu Bandura aracılığıyla yapıldığında bu Bandura aracılığıyla yapıldığında psikolojik temele gideceğiz. Yani bir kuramdan bahsedildiğinde değerli arkadaşlar direkt psikolojiyle ilişkilendireceğiz. Eskiden soruldu bu. Program geliştirme sürecinde toplumun beklenti ve ihtiyaçlarının dikkate alınmamasının yaratacağı en önemli güçlük aşağıdakilerden hangisidir? Yani siz toplumsal temeli göz önüne almaz iseniz ne gibi sorun oluşabilir? Adana bireyin topluma uyum sağlamasının zorlaşması. Doğru mu? Yani birey toplumsal değerleri bilmez ise toplumla uyumu zor olabilir mi? Evet, doğru. Adana. Peki Bolu toplumsal değişmenin yavaşlaması. Yani değişme her şekilde meydana gelir.
Ceyhan, eğitimde teknoloji imkanlardan yararlanılmaması. Bu da bilimle alakalıdır. Doğrudan bu soruyla ilintilendirilemez. Denizli öğretmenlerin uygun yöntem ve teknikleri seçmelerini güçleştirilmesi yine toplumla ilgili bir durum söz konusu değil. Edirne yararlanılacak içerik miktarının değişmesi yine bu da içerikle ilgilidir. Toplumla ilgili bir nokta değil. Peki. Geldik bir diğer soruya. Yeni ilköğretim programlarının dayandığı öğrenme yaklaşımları, öğrenenlerin öğrendikleri bilgilerle günlük yaşam durumları arasında bağlantı kurmalarına, bilgi özümsemelerine ve kalıcı bilgi edinmelerine fırsat vermektedir. Dikkat edin bakın. Günlük yaşam durumlarıyla okul arasında ilişki kurmaktan ve bilgiyi özümsemekten bahsediyor. Günlük yaşamla bilgiyi özümsediğimiz için neye gideceğiz? İlerlemeciliğe gideceğiz. Bakın günlük yaşamla ilişkilendiriyoruz. Ama eğer şöyle deseydi, ezber yaparak konuları ezberleyerek bilgiyi özümsemeden bahsetseydi, o zaman işte esasiciliğe gideriz. Çünkü burada direkt formülleri öğrenme, ezber yapma, disiplin ön plana çıkar esasicilikte değerli arkadaşlar. Ee, soru gelirse bana göre ya yeniden kurmacılıktan ya da daimicilikten gelir. Çünkü esasicilikten ve ilerlemecilikten çok fazla sorular sormaktadırlar, sordular değerli arkadaşlar. Ee, ha e, uzun zamandır sormadıkları için daimicilik ve yeniden kurmacılıktan gelebilir dedik ama yine ezber, yani yine aynı stille devam edip e, ilerlemecilikten ya da esasicilikten de sorabilirler. Özellikle ilerlemecilik, ilerlemeciliğin özelliği için yazdık. Dikkat edin, ne dedik? E, demokratik ve sosyal yaşam güçlendirilmeli. Bakın bu ifade demokratik ve sosyal yaşam güçlendirilmeli ifadesi ilerlemecilikte var. Yani çocuklarda demokrasi bilincini geliştireceğiz. Bireysel anlamda. Bakın yeniden kurmacılığa gitmeyin, orada demokrasi kavramı falan olduğu için. Eğer şöyle dese, okullar reformlar yapmalı, değişimi sağlamalı, toplumu yönlendirmeli, e, toplumu değiştirmeli der ise sevgili arkadaşlar, değişim ve reformdan ve okulun misyonundan bahseder ise yeniden kurmacılığa gidin değerli arkadaşlarım. Peki e, bu haftalık konumuz da bu kadar. Felsefeleri noktaladık değerli arkadaşlarım. E, felsefelerden sonra, yani bundan sonraki konularımız bizim program tasarıları olacak. Program tasarılarına geçeceğiz. Yani konu ders geniş alan, disiplinler arası gibi, işte çocuk merkezli, yaşantı merkezli program tasarıları gibi. Biz bu dersimizde bu dersle alakalı, konuyla alakalı sorularımızı da çözmüş olduk. Hepinize tekrar Allah zihin açıklığı versin. Umarım süreç en kısa sürede, yani bu karantina olayı en kısa sürede biter. Bizler de sizlere kavuşuruz. Dershanemizde derslere bir an önce başlarız. Değerli arkadaşlar, siz kamp havasını yürütmeye çalışın. Sevgili arkadaşlarım, hepinize Allah zihin açıklığı versin. İyi çalışmalar.